Hepinize merhaba arkadaşlar. Serpte arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. E, bugün kare müziği çalacağız arkadaşlar ama ben tabii kare müziğini çalırken video çekmiştim ama şey oldu. Bir sorun çıktığı için yükleyemedim. Müzik atölyesi serimize devam ediyoruz. Şuna bakın, buna tıklayacağım, bak şuna. Bak. Bakın. Neyse, kare müziği çalacağız. Müzik atölyesi videoları kısa gelecek. Müzik atölyesi serimize devam ediyoruz. Ben direkt şöyle tıklayıp geçeceğim. iki yüz dokuz yaptık. Altın yıldız iyi. Arkadaşlar bu arada müzik atölyesi videoları kısa olacak. Yani müzik atölyesi diye bir seri kurduk. Yani müzik atölyesi serimize devam ediyoruz. üç dakika falan çekerim belki. Lan dur lan. Neyse. Aa, böyle üzüldü şu an. Neyse. Dur, bilerek yaptım şu anda. yüzde iki.
Şuna tıklayalım. E, neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. İşte bugün e, müzik atölyesinden arkadaşlar. Yani müzik atölyesi serimize devam ediyor ettik yani. Müzik atölyesi serimize devam ettik. İşte yani müzik atölyesi serimize devam ediyoruz işte. Kare müziği çaldık arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.